Herkese merhaba. Ee, bir önceki videomda ben bir üründen bahsetmiştim. Ee, içinizden birine bunu hediye edeceğimi söylemiştim. O yüzden öncelikle birçok alanda deneyeceğim bu ürünü. Ee, bu yüzden de böyle bir içerik hazırladım. O yüzden, e, sonuna kadar izlerseniz çok mutlu olurum. En azından ne iş, nasıl işe yaradığını, nasıl uygulandığını görmüş olursunuz. İşe yarayıp yaramadığını görmüş olursunuz. Öncelikle, e, musluk bataryada denedim. E, Ankara'nın suları gerçekten çok kireçli olduğu için başa çıkmak çok zor oluyor. E, ben böyle detaylı şekilde yapmadım. Kenarlarında, e, ufak ufak var kireçlenmeler hala ama, e, diş fırçasıyla biraz uğraştıktan sonra onlar da çıkmıştı. Ben sadece üstünkörü sizin, e, görmeniz açısından hazırladım bu videoyu. Yine de her ne olursa olsun sonrasında kurulamak çok önemli. Hangi ürünü kullanırsak kullanalım, e, kurulamak lazım. Çünkü sular kaldıkça kireç çoğalacaktır. Şimdi duşakabinim benim Mika bir ürün. Görüyorsunuz aşırı şekilde kireçleme var. E, öncelikle bu şekilde çekiyorum ki görün. En azından nasıl temizlendiğini de görün temizlik sonrasını. Sadece bu kısımda biraz deneyeceğim. Evet, görüyorsunuz. Açıklama kısmına da ürünü adını ekleyeceğim. Eğer isterseniz linkini de ekleyeceğim almak isterseniz. O yüzden açıklama kısmını muhakkak okumanızı istiyorum. Video çok kısa olduğu için, e, burada anlatamayacağım nasıl hediye edeceğimi. O yüzden açıklamayı muhakkak okuyun. Çünkü gerçekten içinizden bir ya da iki kişiye bunu, e, hediye etmek istiyorum. Ürünün yapısı krem tarzında olduğu için bol suyla durulamak gerektiriyor. Sonrasında muhakkak kurulama yapmak lazım. Çünkü su tekrardan değdiği için, sular da kireçli olduğu için kireç izi muhakkak tekrardan, e, gelecektir. Bütün her yeri köpükledim aslında ama videoyu kısa tutmak istediğim için, e, her yeri köpüklerken göstermedim. Sadece bittiğinde her yeri göstereceğim. Evet, şu an bitti. Biraz köpükler var, görüyorsunuzdur. Henüz durulama işlemimi bitirmedim tam anlamıyla.
Yani dip köşe yapmadım. E, oralara su ulaşmadı. Ama şöyle bir bakarsanız gerçekten kireçler gitti, su kireci ve bir haftadır ben kullanıyorum. Hala kireç olmadı. Bunu belirtmek isterim. Burayı ilk köpüklediğim yer gösterdim size. Görüyorsunuz. Aydınlık eklemedim çünkü doğal olarak görün istedim. E, aydınlık eklediğim zaman her şey e, güzel gözükür. Gerçekten harika bir ürün. Bundan sonra tek kullandığım ürün bu olacaktır benim. Aspiratör filtremin halini görüyorsunuz. Gerçekten aşırı felaketin ötesinde. Ben filtreye daha önce başka bir şey denemiştim ve o daha çok mahvetti. Bir daha da hiçbir şekilde ne uygularsam uygulayayım düzelmemişti. Şu an sizinle birlikte deniyorum. Yani bana da sürpriz olacak olup olmayacağı. Ben videoyu yine de çektim, e, size göstermek açısından. Eğer ki sonuç alamasaydım bunu eklemeyecektim videoya. Ve açıklama kısmında bunu belirtecektim. Aspiratör filtresinde işe yaramadı diye. Filtrem gerçekten çok berbat durumda olduğu için ben iki kez e, duruladıktan sonra iki kez yaptım. Yani bayağı bir uğraştım. Tabii burada videoyu kısa tuttuğum için. Yani eminim ki sizlerin bu şekilde değildir. E, bu kadar aşırı pis değildir. O yüzden tek yıkamada sonuç alacaksınızdır ama dediğim gibi daha önce başka bir şey uyguladığımda benim aspiratör filtremi mahvetti o ürün. Daha sonrasında birçok ürün denememe rağmen, hatta eşim de birçok yöntem denedi ama mümkün değil, çıkartamamıştık. Ama bu ürün gerçekten mucize gibi oldu. Yoksa ben filtreyi değiştirmeyi düşünüyordum. Hatta siparişi oluşturmuştum. Bu ürünü denedikten sonra siparişi e, iptal ettim. Mutfağım biraz karanlık, e, göremiyor olabilirsiniz ama yine de ışık eklemek istemiyorum. Yani efekt eklemek istemiyorum videoya ki doğal olarak görün bunu. Filtre eklediğim zaman daha çok aydınlık gözükecektir. Yani kirin gidip gitmediğini anlamayacaksınızdır. Şu an gerçekten arındığını düşünüyorum. Bu benim ikinci uygulamam. Ama bayağı bir köpük, onun durulanması ve kuruması süresi olacak. Kuruduktan sonra ben göstereceğim. Yine de eskiye göre gerçekten kat ve kat çok iyi oldu. Hatta eşim bile bu duruma çok şaşırdı. Evet, şu an kuruduktan sonra gösteriyorum ben size. Şöyle detaylıca e, geldim ama eskiye göre gerçekten benim filtrem iyi. Sizde daha iyi sonuç verecektir. Çünkü sizin bu kadar kirli olacağını düşünmüyorum filtrenizin.
Bir de tencere arkalarında önermişti arkadaşım. Ee, dedi ki tencere arkalarında da çok işe yarıyor. Ben bir deneyeyim dedim. Yine bunu sizinle ilk kez deniyorum. Benim tencerem altı yıllık bir tencere. Ee, açıkçası çok da kaliteli bir tencere değil. Bunu söylemek isterim. Yine de deneyeceğim. En azından şuradaki lekelerin çıkmasından ümit ediyorum ve sonucu göstereceğim size. Yani ilk haliyle şimdiki halini karşılaştırırsanız gerçekten büyük bir fark. Tekrardan merhaba. Ben hemen hemen üç dört yerde bu ürünleri denedim. Ee, ben aslında sadece mucizevi krem temizleyiciyi hediye edecektim ama yanında diğer kutuda olanı da hediye edeceğim. Evet, bunu. Kova gibi olan üründe de, e, ben pas giderici olarak göstermiştim. Gerçekten ben memnun kaldım diğerinden. İkisini de o yüzden hediye etmek istiyorum bir arkadaşıma. İnşallah buraya kadar izlemişsinizdir. İçinizden bir kişi hediye edeceğim için, e, diğer arkadaşlarım hiç üzülmesin. Fiyatları gerçekten çok uygun. Yani şu anki kurdan dolayı da yine de uygun. Değer mi? Değer. Yani, e, fiyatınızın, verdiğiniz ücretin karşılığını kesinlikle alırsınız. Hemen hemen birçok alanda kullanımları var. Bu macun da gerçekten çok iyi. Ben asla uzun süreye kullanmadığım bir ürünü kesinlikle kesinlikle tavsiye etmem. Hem kendim kullanıyorum, faydasını da görüyorum. Açıklamayı okumanızı tavsiye ediyorum. Çünkü orada nasıl hediye edeceğimi açıklayacağım. Videomu beğendiyseniz beğenme tuşuna ve bana destek olmak için abone olabilirsiniz. Hepinize çok teşekkür ederim.